Merhaba. Bugün, evet arkadaşlar merhaba. Bugün şeyi neydi? Sinek tüyünü inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi küçük küçük manikürler var. Gördüğünüz gibi sinek şeyine dokunduğu zaman hissetmezsiniz ama iyi öndeyebilir. Bunlar kılları. Ondan sonra böyle burası uç kısmı kesilmiş. Böyle ilk öncelikle bir sineği aldık. Böyle yere düşmüş. Böyle kaç gündür vız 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 yapıyoruz. Biz de camı açıyorduk, gitmiyordu. Ondan sonra biz de ölmüş bir gün biz de aldık, kanatını kapattık. Böyle bir görüntüyle karşılaştık. Başka bir videoda da kanına bakacağız. Burada gördüğünüz gibi sarı, mor, yeşil, mavi şeyler var. Adını bilmiyorum ama babam mikroskop almıştı. Onunla inceleyelim dedik. Gördüğünüz gibi burada dikkatle bakarsanız şöyle şey yapacağım azıcık. Gördüğünüz gibi burada böyle küçük küçük manikürler var. Ondan sonra böyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi canlı gibi zannederseniz canlı değil ama bunlar minik minik tüyleri ve manikürler var. Yani böyle gördüğünüz gibi bu da kıl. Bu da örnek olsun diye gösteriyorum. Bu da onun minik bir kılı. Kopmuş böyle buradan, bunlardan birinin kılı. Böyle ondan sonra burada bunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada böyle manikürler var. Ondan sonra gördüğünüz gibi şolay sonları böyle çizgi. Burası da koparttığımız yerin şeyi. Gördüğünüz gibi bir tane uzun kılı var. Ama çok inceler. Ve bu kadar da videomuz. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.